Arkadaşlar bugün havuza gireceğiz. Şimdi lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi atlıyorum. Korkuyorum ama. Gözüküyor muyum?
Bir dakika arkadaşlar. Atladım.
Güzel mi? Güzel mi?
<laughs>
O zaman atlıyorum. Dur bir dakika. Oh. Arkadaşlar suyu biliyorsunuz mis gibi.
Atlıyorum ben aynı hakikaten. Ayağım.
Ayağım ne oluyor ya?
Ayağım yandı.
Evet. Arkadaşlar ayaklarımıza bir şey oldu.
Şuraya geç, çok güzel görünüyor.
Sıcak değil mi su?
Görmüyorum. Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.